Afiyet olsun.
Buyurun, üstü sizde kalsın.
Vay canına. 6 dolar bahşiş mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa, Josh, pişik kremin torpido gözünde kalmış.
İstemem.
Ha?
Pişik kalmadı canım.
Dostum sende 3 yıldır pişik vardı.
Nasıl birdenbire kalmadı ki?
Emin değilim. Doktor Fishbaum stresle bağlantılı olabilir dedi.
Aa.
Ha, dur. Bittiğini ilk ne zaman fark ettin?
Bir hafta önce.
Tam Drake'i hayatından attığın zaman yani.
Ya.
Alan'a squash nasıl gitti?
Müthiş. 3'e 2 yendim onu.
Helen'ı mı yendin?
O profesyoneldir.
Biliyorum. Adeta tutuştum.
Tutuştu! Tutuştu!
Hayır, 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 hayır. Tutuşma, öyle tutuşma değil. Yangın yok. Sakin ol, nefes al. Nefes al, ver, al. Tamam.
Merhaba Josh.
Merhaba Drake.
Neden böyle terledin?
Terledim çünkü benzinim bitti ve buraya kadar da yürüdüm. Çünkü biri arabaya benzin koymayı unutmuş.
Arabaya benzin koymak benim sorumluluğumda değil.
Ama benzini hep sen alırsın.
Eskiden. Şimdi sadece bana yetecek kadar alıyorum.
Ha, çok güzel, çok güzel. Benzine ihtiyacım yok benim. Ve bilgin olsun, şimdi gidip filmi izleyeceğim. Bedava biletimi istiyorum çünkü annem evden çıkmam için 10 papel verdi. Yani sana ihtiyacım yok benim.
Ama burada sinema bileti 11 dolar.
Ne?
Ve patlamış mısırla gazoz da 6 ya da 7 dolar.
Ha, biliyor musunuz, bilet bile almayacağım. Öylece giriyorum işte. Hem de hemen giriyorum. Aa!
<clears throat> Güvenlik? 7. salonda bir sorun var. Erkek beyaz terli, gri sweatshirt giyiyor. Baget sandviçle ekmek sandviç arasındaki fark nedir?
Baget sandviçi hep sıcak sanırdım. Diğeri ise hem sıcak hem soğuk oluyor.
Hayır, tam tersi olması gerekiyor.
Büyük sandviç de ne?
O da bagetten.
Hey, hey, bırakın, bırakın beni Josh. Josh söylesene bıraksınlar beni Josh. Josh söylesene. Josh bıraksınlar beni. Ben bu adamı tanıyorum.
Bu senin arkadaşın mı?
Hayır değil.
Josh! Josh! Josh buna çok pişman olacaksın. Bana ihtiyacın var Josh. Bana ihtiyacın var. Bana muhtaçsın sen.
Demek bagetle büyük sandviç aynı.
Evet.
Doğru.
Öyle mi?
Hepsi sandviç ailesinden.
Anladım.